Evet. Evet. Şunu da okuyayım, kapatıyorum. Burayı kapatıyorum şimdi. Evet. Tamam. Evet. Burada Arefe gününün orucundan başka hiçbir oruç gelecekte işlenecek günahları affettirmez. Duydunuz mu? Arefe gününün orucundan başka hiçbir oruç gelecekte işlenecek günahları affettirmez. Ve aleykümselam. Lakin hacıların o gün yapmaları gereken ibadetlere engel olmaması için o gün oruç tutmaları müstahap olur. Bir hadis-i şerifte devam ediyor. Her kim Zilhicce'nin 8 ve 9. geceleri, Kurban Bayramı gecesi, Ramazan-ı Şerif Bayramı'nın gecesi ve bir de Şaban ayının 15. gecesi olmak üzere 5 geceye ibadet etmek suretiyle ihya ederse o kimse şefaatim vaciptir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Duydunuz mu? Bak bir başka bir hadis-i şerifte Ramazan'ı bak biz yaptık. Zilhicce ayının 8, 9, 10. Kurban Bayramı gecesi, Ramazan-ı Şerif gecesi biz yaptık. Ve bir de Şaban ayının 15. gecesi olmak üzere 5 geceyi ibadet etmek sureti ihya ederse o kimseye şefaatim vaciptir. Allah Celle Celaluhu'nun Habibi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu anda hadis-i şerifinde bize bildirdi. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. La Teala Fatiha sana. Fatih bunları bu videoyu eğer kesebilirsen bunu hemen YouTube'ya koyalım. Kısa kısa yapılabilir. Anlatmışım şimdi şu anda. Mükemmel. Yani Zilhicce ayının ilk 10 gününün ibadeti, fazileti güzel bir şekilde anlatmış oldum. Bugün ayın kaçıydı? 4 4 2025. Burada kaldım.
Tamam. Şimdi cemi hatalarımızdan herkes çabuk yapsın. Kendiniz yapın. Gruplar kendileri yapsın. Eğer çekebileceksiniz çekin. Çekmeyeceksiniz. Çekip yollayın. Ben burada duaya geçeyim. Hangisini istiyorsunuz? Yani çekip yollarsanız belki burada birileri çeker ama olabilir. Yahut da hemen duaya geçiyorum. Ne diyorsunuz? Tamam. Beni duydunuz mu? Zikir çekelim mi? Herkes kendisi yapacak. Yahut da çekip bana yollayın, ben duaya geçeyim. Beni duyuyor musunuz acaba? Evet. O zaman herkes kısa yapalım. Herkes cemi hatalarımıza uyuyor mular? Uyuyorlar. Ne yapayım ben ya? Benim yapacağım bir şey yok. Yani az da olsa çabucak yapalım. Ya, yapmak isteyenler var. Yapmak isteyenler var. Belki Gül Beyaz da yapmak istiyor. Az da olsa yapalım ya. Hani kaçırmayalım bari. Ben de bu arada ben de yapmış olayım. 10 Arzu. 10 tane çek. 10. 10 tane çek. 10. 10 tane çekelim. Bitirelim yani. Yapmış olurum yani. Zikir yapmış olurum. Estağfurullah ellezî lâ ilâhe illâ hayyü kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullah. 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 Cübile. Şimdi Allahümme inni eselü cenne evzü biki minen nar. Allahümme inni eselü cenne evzü biki minen nar. 10 tane çekin. İdayet. Sen onları topla, bana yolla. Evet. Sen çekiyorsun. Başka var mı bilmiyorum. Evet. Tekrar 10 tane çek Arzu. Sen de çek. Evet. Şimdi ne var? Allahümme e inni ala zikrike ve şükrike hüsnü. Allahümme e inni ala zikrike ve şükrike hüsnü.
Evet. Allahümme inni ala zikrike ve şükrüke hüsnü. Allahümme. Evet. Şimdi ne var? Evet. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü. Biliyorsun. Evet. Şimdi ne var? La ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Aferin Arzu. Aferin. Evet. Şimdi ne var? Allah Celle Celaluhu. Bunu 30 tane çekebiliriz. Allah Celle Celaluhu. Allah Celle. Allah Celle.
Evet, şimdi ne var? Bismillahirrahmanirrahim var değil mi? Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ne var? Esselamu Aleyküm ya Nebi ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet. Esselamu Aleyküm ya Nebi ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şimdi İhlas Suresi. Kul huvallahu ahad. Fatih, TV2'yi kapatıyorum. Orada kimse yok. Boşuna orayı açmayayım. Gelen TV1'e gelsin. TV2'yi kapatıyorum. Kimse yok orada. Lüzum yok.